Sana ilk ve son kez böyle bağırıyorum bak donlu. Çocuk donlu. Senin lakabın bundan sonra donlu. Sana göre don bulamadım bugün. 5 tane market gezdim vallahi bulamadım. Donlu. Donsuz donu da yok bedenine göre. Kıçına göre don da yok. Bulamıyorum donu. Nalet. Böyle sevgililer günü sana hediyem olsun bu. Toplumu yozlaştırıyorsun be. Akıl öğretiyor topluma. Arabasına binmiş adamın tuvaletim geldi diye bizi kandırıyor. Bak bak neler diyor bana bak dinleyin. Dur. Bak. Çıkmış almış yayına başka bir erkeği. Çağırıyor. Haddimi bildirdi bana bak. Sen kimsin kız bana haddimi bildireceksin? Sen kimsin bana haddimi bildireceksin? Sana ben haddini bir bildiririm var ya. Bir daha var ya bir daha. Telefonu eline alman telefonu. Telefonu eline alman. Bak. Bak bağırmaya bak. Sen beni var ya sen beni biliyor musun sen beni? Sen beni biliyor musun sen beni? Seni var ya seni. Ha. Ha. Anladın? Ha. Hani diyorsun ya Okan bana zorla şetti diye. İlesini diyor ya bizim millete. Ha. Anladın? Pislik. Suratını bile görürken şunu utanıyorum bundan. Tüh. Tüh. Ne o? Sabitlemeyi kaldırmayın moderatörler. Sabitlemeyi kaldırmayın.
Sesi kapatıyorum arada bir. Ben kapattığımda ben numara almış oluyorum herkesten. Haysiyetsiz konuşsun.
Çıkmış şeyin karşısına bana zorla sahip oldu diye gülüyor. Mikroba bak. Bana zorla sahip oldu diye gülüyor. Senin suratına bakan, senin yayınını izleyen, senin yalan konuştuğunu, senin nasıl bir şillet olduğunu görür zaten. Senin ne şillet olduğunu görür zaten. Şu müziği nereden çalıyor bu? Bas gaza aşkın bas gaza çalıyor burada da. Tövbe estağfurullah. Bak namussuz diye bak.
Şerefsizler.
Bak duydunuz mu? Namussuz diye. Namusu sen bana öğreteceksen vay halimize. Namusu sen bu topluma öğreteceksen vay halimize.
Susuyorum susuyor. Bu yüzden sesi kapattım ben topluma. Sen niye bana araban aldın lan?
Sen ne araban aldın diyor. Toplumumuzda bir tane erkekle bir tane bayanın tanışması ayıp bir şey değil. Ayıp bir şey değil. Tanımadığın birinin arabasına binmek ayıp bir şey. Bunu normalleştiremezsin. Bunu sen değil. 10 tane adam da bir araya gelse, 10 tane adam bana gerici de dese, bana kötü bir adamsın, sen cahilsin de dese ben yine aynı şekilde şey yaparım. Binemez abi. Bu toplumda böyle bir şey yok. Yok. Bu topluma sen kötü örneksin. Senin buradan yok olman lazım. Senin buradan bir silinmen lazım. Senin buradan silinmen lazım bacım. Bak sana bacım diyorum. Hala saygısızlık yapmak istemiyorum ama senin buradan silinmen lazım. Senin elinden telefonun alınması lazım. İlhami amca, babandır, elini öpüyorum. Saygı duyuyorum. Ama emin ol o adamı bile utandırıyorsun. Artık kendine gel. Artık kendine gel. Kendine gel. Oynamayı bırak. Ajitasyonu bırak. Kiram geldi diye ağlamayı bırak. Anladın mı? Kiram geldi diye ağlamayı bırak. Bacını ıvırı zıvırı buraya toplayıp da yalandan milleti duygusunu sömürmeyi bırak. Ya arkadaşlar bakın değil bana kimseye yapmayın. Kimseye yapmayın. Ne yapın biliyor musun abi? Gidin hayır kurumuna bağışlayın. Bunlara sizin attığınız hediye nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Orada burada sizin paranızı hava atıyorlar. Hava atıyorlar hava. Kendilerini bir şey sanıyorlar.
İyi bir yere gittiği yok. Ben prim yapıyormuşum. Ben devamdan çıkmışım. Ne yapayım ben, sen beni tanıttıysan ben şimdi sana köle mi olayım? Ben şimdi sana peşinden ayrılmayayım mı? Sabah akşam Merve mi diyeyim? Sabah akşam Merve mi diyeyim sen beni tanıttıysan? İnsanlar beni sevdi. Sevdi kardeşim. Ne yapayım? Beni kendi toplumum da seviyor. Kendi insanlar da seviyor beni. Benim kimseye sorunum yok ki. Haksızlığı kimse yani değil babam kimseye karşı şey yapmam. Ben savunurum abi. Haksızsın sen. Sen haksızsan ben seni savunurum. Ben seni arabadan indirmesem insanlar benden dalga geçer. İnsanlar bana güler. İnsanlar bana güler. Biraz kendinize gelin. Biraz edebinizi bilin ya. Uyanın artık ya. Sosyal medya, sosyal medya. Sosyal medya çok kötü bir şey. Güçlü bir şey. Güçlü bir şey. Benim buradan bir beklentim yok ki ya. Ben buradan para kazansam ne olacak, para kazanmasam ne olacak bacım? Ben buradan kazandığım parandan sokak hayvanlarına mama alacağım dedim. Bir beklentim yok ki benim. Hangi yere iyilik yaptın sen kız? Hangi yere iyilik yaptın? Nereye iyilik yaptın sen? Sen bir fitre mi verdin? Sen bir zekat mı verdin? Sen bir oruç mu tuttun kalbinden gelerek? İnsanları kandırma. Adam orada namazını kılacak. Sen orada dans ediyorsun, fiki fiki yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Değiş değişik konuşuyorsun. Yeter artık ya. Usandım senden ya. Bak benim hakkımda konuşmayı bırak. Yayından çıkacaksın. Yayından çıktığın zaman, içeriden çıktığın zaman bunları izleyeceksin biliyorum ama artık kendine gel. Bak sakın. Sakın. Bir Cansu ablanın vakasını da kendine yaşattırma. Bunu da bil ha. Anladın sen demek istediğimi. Öyle bir vakayı da bak gözlerimin içine kendine yaşattırma. O zaman reklam yapmış olurum işte. Ben deliyim ha. Bende akıl yok. Ben güleçim. Bak ben yüzüm gülüyor ama benim sabrımı zorlama. Sakın. Benim bir daha ailemi ağzına alırsın. Bir daha ailemi ağzına alırsan bak ne oluyor sana. Eğer yürek varsa sende, eğer sen bende yürek var diyorsan da alırsın ağzına. Bir kere daha al. Hadi. Babama bir daha küfür etsen benim babama. Sen benim babama anama bir daha küfür et bayım. Hadi. Hadi görek. Alın videoyu paylaşın. Burayı kesit yapın. Yüreğim var, ben kadınım. Ben adamım diyorsa bir daha benim babama küfür etsen. Anama küfür et. Öyle bir delikanlısın sen. Sosyal medyada konuşmuyorum ha. Nasıl ben kapına geldim senin? Şişe verdim fırlattım. Başka bir şey fırlatırım kapına gelir de. Akıllı ol akıllı. Akıllı ol. Haddini bil, akıllı ol. Herkes namus için yaşıyor, akıllı ol. Sen beni biliyor musun sen? O zaman reklam yaparım ben işte. Çıkarım 15 gün sonra, 20 gün sonra, bir ay sonra. Hiç fark etmiyor. Tamam. Sen kendi aileni, kendi topluma düşürebilirsin ama benim ailemi düşüremezsin.
Kuracağım seni.
Bak.
Yazma lan bana videoda.
Gurugot diye bana. Gurugot diye. Kendin baktın mı aynaya kız sen? Aynaya baktın mı sen? He? Sen aynaya bakıyor musun hiç? Allah'ın yarattığı bir varlıksın. Kurban olurum Rabbime. Sen aynaya bakıyor musun hiç? He? İnsanlar bana diyor ki sen buna nasıl baktın diyor. Esas senin dua etmen lazım. Bana ödeme yapman lazım senin. Okan ben senin yanında gezdirdim diye bana ödeme yapman lazım. Allah'a şükür. Kendi özgüvenim var. Elim ayağım tutuyor. Çirkinim güzelim onu Allah bilir. Bir şey diyemem. Ama kalbim temiz. Kalbim, kalbim. Senin dışın güzel olsa ne olacak? Senin için aynı şey gibi. Tuvalet gibi aynı için. Senin dışın güzel olsa ne olur ya? Benim bırak dışım kötü olsun, içim güzel olsun. İçim, içim. Senin dışın güzel olsa ne olacak? Beş para etmezsin be.
Beş para etmez varlık. Bak, oradayım ben. 7000 kişi izliyor. Bir tarafımı açmıyorum. Niye? Gerçekleri konuşuyor diye insanlar burada izliyor. Bir tarafımı açmam mı lazım? Ne yaptım ben? Reklam yaptım. Ben diye starım diye. Ben diye divayım diye. Ben diye TikTok'un kraliçesiyim diye. Neyin kraliçesi be? En iyi kraliçe kim biliyor musun? Evinde oturup çoluğuna çocuğuna bakan anadır, ana ana. En iyi kraliçe odur. En iyi kraliçe çocuklarına bakan, kocasına saygısızlık yapmayan, büyüğünü küçüğünü bilen kadındır en iyi kraliçe. Pislik! Sen kraliçe misin be? Yüz karası seni. Ne sanıyorsun sen kendini? Sen kimsin? Sen delisin diye, insanlar deli görmedi diye izliyor seni. Konuşuyorsun burada ben kraliçeyim, kraliçeyim. Neyin kraliçesi sen be? Ödül törenine çağırdılar beni diye, Dubai'ye diye. Edebinle ahlakınla oturaydın, cezamı yedin de yurt dışına çıkmayasa gidelim Dubai'ye o zaman. En iyi kraliçe çoluğuna çocuğuna bakan analık yapandır, analık, analık. İster kocasıyla evli olsun, ister kocasıyla evli olmasın. Hiç fark etmiyor. Anladın mı? Ayrılan kadınlar, ayrılan kadınlar bir ayıbı mı var toplumda? Çoluğuna çocuğuna sahip çıkıyorsa eli değil ayağı öpülür öyle kadının. Eli değil ayağı öpülür, ayağı, ayağı. Babanı bile mumun gibi dikiyorsun burada adamı, kaç yaşında adamı. Kaç yaşında adamın babanı dikiyorsun ha burada. Hediye gelsin diye. Ahlaksız. Burada kalkmış bana kuru göt diye. Kimsin sen be? Hepsini ben verdim o kadar. Bunları da vereceğim zaten.
Ben mikropsam niye o zaman benimle birlikte oldu?
Bak.
Beraber yaptı kalktı.
Nerede yaptın kalktın lan ben seni? Ben seni kaç saat gördüm? Kaç saat gördüm? Senden yayın yaptık her yaptığımızı. Yayın yaptık senden her yaptığımızı kalktığımızı. Konuşuyorsun da konuşuyorsun, konuşuyorsun da konuşuyorsun. Açmak istemiyorum daha fazlasını. Aklıma geliyor. Bir tane adam var. Almış Karagül'ün eski sevgilisiymiş bu. Nedir o? Kaç yaşında adam? Abi dedim bak yayına gittim. Yayına gittim. Yayında 1000 kişi izliyordu. Abi dedim yayına gittim. Kalkmış. Soru soruyor, cevap vermedim böyle. Ben ona başka bir şey diyorum. Bak abi diyorum, iyi akşamlar diyorum. Yayına katıldım. Hani bir saygı göster. Lafım bittiyse ben konuşayım diyorum. Ha bilmem ne git dedi. Yayından attı beni. Yayından attı beni. Bak kaç yaşında adamsın? Kaç yaşında adamsın? Sosyal medyadan bana küfür edersiniz, hakaret edersin ama delikanlıysan suratıma edersin bunları. Bak bende var o yürek ha. Ben mertim ha. Erenlerdenim ben, erenlerden. Benim özüm sözüm bir ha. Akıllı ol. Tamam. Benim özüm sözüm bir, akıllı ol. Öyle sosyal medyada bana artistlik yapma. Vallahi ben kendime haberler çıkarırım. Kendime haberler çıkarırım, öyle fenomen yaparım kendimi. Seni de açık açık uyarıyorum ha. Vorki, seni de açık açık uyarıyorum. Öyle benim taklidim falan yapma. Benim hakkımda yok Okan protez, yok Okan kel deyip durma. Tamam mı? Protez takıyorsan takıyorum. Takmıyorsan takmıyorum. Seni ilgilendirmiyor ya. Seni ilgilendirmiyor. Ağzında diş yok. Ağzında diş fırçalamayı bilmiyorsun daha. Diş fırçalamayı. Gülmeyi unutmuşsunuz. Gülmeyi, gülmeyi. Şöyle, şöyle gülmeyi unutmuşsunuz. Kalbiniz o kadar kirli ki. Gülmeyi unutmuşsunuz. Hayatınızı vermişsiniz şu internetin karşısına. Mutluluk nedir bilmiyorsunuz. Buradan insanlara saldırarak, insanların kiniyle, insanları kızdırarak, insanların öfkesiyle besleniyorsunuz. Birazcık adam olun. Biraz adam olun bak. Lütfen adam olun. Bak uyarıyorum.
Benim özüm sözüm bir. Ona göre. Yurt dışında